Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak yeni bir yayınımıza başlıyoruz. Ee, T F F birinci Lig'in ismi değişti. Spor Toto birinci Lig oldu artık. Ve e, bugünkü e, yayınımızda Spor Toto birinci Lig'in lideri Giresunspor'un e, yarın oynayacağı Ankaraspor karşılaşmasını konuşacağız. E, ve e, maç öncesi bir e, yayın bu. Her iki takımın son durumu hakkında e, Giresun'un e, önemli gazetecilerinden Tarafsız Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni sevgili dostumuz Murat Ümit Uzun'la birlikteyiz. Yayınımıza hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk diliyorum Akın Bey. Ee, bizi izleyen herkese de e, yayınımıza katıldıkları için teşekkür ediyoruz. E, bizleri izlemeye devam etsinler e, ve kanalımıza abone olmaya e, davet ediyorum tüm Giresunları ve tüm bizi izleyenleri. E, soğuk bir Giresun gününden e, herkese merhabalar diliyorum. E, şu anda bir yandan da televizyona bakıyorum. Eskişehir Bandırma maçını dakika yetmiş dört. E, Eskişehir iki bir yeniyor. E, bir taraftan da ona bakıyorum. Ee, yarınki maça e, değinecek olursak Akın Bey, şöyle değineceğim. Ee, yarın e, soğuk bir havada oynanacak bir karşılaşma Ankara maçı saat on altı, e, on altıda oynanacak. Ee, ama e, Ankara zaten soğuğa bir alışkın bir e, memleket zaten. E, Ankara futbolcular da keza öyle ama e, bizim futbolcuların e, bu soğukta nasıl bir performans sağlayacakları, gösterecekleri biraz e, merak konusu. Ama e, ben eminim ki e, maç sonunda, doksan dakikanın sonunda üç puanla ayrılacak taraf e, yeşil beyazlı temsilcimiz Giresunspor olacaktır.
Murat Bey, maç, maç saatinde bir yağış beklentisi var mı?
E,
Meteorolojik raporlar ne söylüyor?
yani meteorolojik raporlar şu şekilde, bugün itibariyle bir kar yağışı bekleniyor ama şu an itibariyle herhangi bir e, bölgede kar yağışı e, ya da e, herhangi bir e, boran dediğimiz e, öyle bir yağış yok. Ancak e, ilerleyen saatlerde soğuk bir hava var. E, bu tekrardan e, kara dönüşür mü? Bunu göreceğiz. E, dün stada gittiğimde de zeminde herhangi bir e, bozulmanın olmadığını gördüm. Ki orada da zaten e, saha görevlileri mevcut. Çalışmalarını gerçekleştirmekte de, gerçekleştirmekteler. E, güzel bir zemin var. Futbol oynamaya müsait deriz ya hep. E, gerçekten futbol oynamaya müsait bir zemin. E, iki takım açısından da e, sakatsız, kazasız, belasız bir maç olmasını temenni ediyorum Allah'tan. E, umarım sevinen taraf biz oluruz. E, ligin en az gol atan takımlarından birisi Ankaraspor. E, bugün de zaten Eskişehir'in iki golü atmasıyla e, ikisi de on üç golle ligin en az gol atan takımları. E, biz rehavete kapılmadan, e, rakip fark etmeden sonuca odaklı bir oyun sergileyerek futbol e, maç sonucunda, yani doksan dakikanın sonucunda üç puan alarak e, tüm Giresunları tekrardan sevince boğacağımızı düşünüyorum. E, bugün Skor, e, bugünkü maçlara değinecek olursak Ümraniye bir sıfırlık bir galibiyet aldı.
Şaşırttı, evet.
Yani
Keçiören'i de yenerek e, formda olduğunu gösterdi.
evet, yani Ümraniye o son iki haftadaki çıkışını tamamen tesadüf olduğunu değil de bir e, takımdaşla olduğunu yavaş yavaş e, bir havaya girdiklerini gösterdiler. İstanbul Spor maçıyla beraber bir çıkışları yakalamışlardı. Bugün de bir sıfırlık gibi bir e, skor aldılar Keçiören Gücü karşısında. Zor bir sahada, e, zor bir havada Ümraniye açısından bakıyoruz. bir sıfırlık net bir skor aldılar. Yani üç puan aldılar, öyle söyleyelim. Şu anda e, ligin bence şu anda en sürpriz sonucu dakika yetmiş yedi oldu bu arada. E, Eskişehir eğer maçı bu şekilde tamamlayabilirlerse e, ki kalecilerin kalelerinde de ilk defa profesyonel olmuş bir genç kardeşimiz kalede şu anda. E, futbol aslında böyle güzel bir oyun. Yani futbolda Bandırma Spor'a baktığınız zaman e, çok afaki rakamlarla e, futbolcuların maaşları çok afaki fiyatlar. Ama baktığınız zaman gencecik ilk defa profesyonel olmuş bir çocuk kalede. E, eminim o kalede tir tir titriyordur heyecandan. Ya ona rağmen e, şu anda bir gol yemiş olması, Pote gibi bir forvetten ve Del Valle gibi, Selçuk Alibas gibi e, birçok önemli oyuncuları, Rayo gibi isimlerden bir gol yemiş olması bile o çocuk için gerçekten mutluluk vericidir. E, Eskişehir iyi dayandı. Umarım üç puan alırlar ki almaları bir şey değiştirir mi? Futbolda e, sezon bitmeden
Kümede kalmalarını çok değiştirmez ama büyük prestij sağlar. Eskişehir'e çok büyük prestij sağlar. Kümede kalmasalar bile.
tabii ki yani tabii ki yani Eskişehir'den biliyorsunuz geçen sene birçok futbolcu gitti.
Galibiyet büyük.
Yine devre arasında e, Beşiktaş'a giden futbolcular oldu. Sağ bek, e, sağ bekleri. Yani gençler aslında tamamen dediğiniz gibi Akın Bey kendini göstermek için e, son kurşunlarını oynuyor diyebiliriz. Yani bu akşam oynanacak ise e, bu akşam oynanacak olan Adana Demir Altay maçı bence e, sezonun bir takım için ya dur ya devam maçı, ya tamam ya devam maçı bir takım için. Bu Adana Demir mi olacak, Altay mı olacak? Bunu hep beraber e, saat yirmi bir sularında öğreneceğiz. Çünkü e, Adana Demir sezon e, de, hafta, içeri, hafta içerisinde Tarık Çamdal'ı da kadro dışı bıraktılar. E, yeni statta oynayacaklar bu, bu akşamki maçını. Biz geçen hafta bekliyorduk. Adana maçında e, bize öyle bir e, lanse edilmişti. Yeni statta açılacağı bilgisi iletilmişti ama e, öğrendiğimiz kadarıyla bugün e, yeni stadında bu karşılaşmaya çıkacaklar. Yani onlar içerisinde e, farklı bir ambiyans olacak. Çünkü yeni stat, e, biz ilk maçımızda burada Balıkesir'e çıktığımız zaman yeni stadın zorluklarını yaşadık açıkçası. E, çünkü e, futbolcular zemin hazır hazırlanmam yani hazır değillerdi. Bir antrenman yapabilmişlerdi. Ki Adana'da bu durum nasıl bilmiyorum ama E, Altay için ve Adana Demir için e, bence eğer ilk ikiyi düşünüyorlarsa evet on üç hafta daha var ama e, bunlar kritik haftalar diyebiliriz. E, kritik haftalar olarak değerlendiriyorum ben. E, bu maç e, belki ilk iki tarafından Samsunspor ve Giresunspor'u da ilgilendiriyor. Çünkü e, puan farkı açma açısından da çok değerli bir maç bu. Eğer beraber kalırsa yarın da Samsun ve Giresun'da e, Allah nasip ederse üç puan aldıkları takdirde e, yukarılarda daha rahat olacaklardır. Çünkü arkalarından gelen rakiplerine e, biri yedi puansa e, on puan olacak. Atıyorum siz e, dört puansa altı puan, yedi puan gibi fark atma gibi şansınız olacak. Umarım e, bizim için ve iki, iki şehrimiz için de hayırlısı neyse olur. E, yarınki maçlar, evet dinliyorum.
Murat Bey, ya şimdi dönersek, e, Giresun Ankara maçına dönersek, e, özellikle Giresunsporlu e, izleyicilerimiz e, Giresunspor'un yarın çıkacağı e, on biri ve oyun düzenini de çok merak ediyor. Hakeza Ankaraspor'un da nasıl bir oyun sistemiyle oynayacağı e, muamma. Çünkü e, Ümit Özat aslında e, defansif, defansif futbolu pek sevmeyen de bir hoca. Yani genel olarak daha ofansif e, oynayan bir hoca, fakat elindeki kadro yapısı buna ne kadar müsait tabii tartışılır. E, şimdi e, siz, şeyde Giresunspor'da e, cezaları biten Nalepa ve e, Diarra'nın da e, ilk on bire girme ihtimalleri var.
Evet.
E, sizdeki, yani bir gazeteci olarak sizdeki duyum nedir? E, nasıl bir on bir bekliyoruz Giresunspor'dan ve nasıl bir oyun anlayışı bekliyoruz? Hakeza Ankaraspor'dan da e, nasıl bir on bir ve nasıl bir oyun anlayışı bekliyoruz? O konuda bizi aydınlat.
Şimdi Ankara e, Ankaraspor'a değinecek olalım. E, şu şekilde Ankaraspor'un ben geçen haftaki kadrodan herhangi bir değişiklik beklemiyorum. E, çünkü Ümit Özat evet e, hücumu seven bir hoca ama öncelikle Ankaraspor'un mevcut kadrosu gereği öncelikle oyunu dengelemek adına defans yapacaklarını düşünmekteyim. E, orta sahayı kalabalık tutacağını düşünüyorum ben Ümit Özat'ın. E, kadrosu işte şu şekilde çıkacağını düşünmekteyim. Kalede Mejias, e, defans hattında Levent Gölen, Ercan Yazıcı ve Mudibu üçlüsü olarak e, düşünüyorum. Sağ bek e, yani sağ e, orta sahanın sağında ve e, sağ kenar oyuncusu olarak Ali Ülgen'i düşünüyorum. E, orta saha ikilisi bizde de oynamış olan Tevfik Altındağ ve Blagojevic e, olarak düşünmekteyim. E, sağ açık ise Ayuk, forvette Erdem Çetinkaya, sol açıkta Olatunbasun ve orta sahanın e, tam tandem dediğimiz mevkide ise Mahmut Akan'ı düşünmekteyim ben. Yani Ümit Özat e, bizden de e, Giresunspor'da da kısa bir dönem çalıştı. Adeta
Sesiniz gelmiyor.
adı, şu anda duyuyor musunuz?
Tamam. Duyuyorum, evet, kısa bir kesinti oldu.
Ümit Özat bizde de kısa bir e, dönem çalıştı. E, bizden Adana Demir'e adeta e, e, kaçarcasına gitmişti. Hani futbolun e, ne derler? Veya kaderin bir e, cilvesidir derler. Bir Adana Demir Giresunspor maçında da Adana Demirspor e, yönetimi tarafından gönderildi.
Yine tekrardan Giresun'a geliyor. Bu sefer farklı bir takımda Ankaraspor'la geliyor ama e, Ankaraspor'un oyun anlayışında dediğim gibi öncelikle hedef gol yememek olacaktır. E, futbol olarak da Ankaraspor'un e, tamamen öncelikle dediğim gibi gol yemeden e, nasılsa bulursak bir sıfır, e, üç puan iyidir gibi düşüneceklerini düşünmekteyim. Giresunspor konusuna gelecek olursak Giresunspor'un evet iki tane e, cezalı oyuncumuzun e, süresi sona erdi. Bunlardan biri Nalepa, bir diğeri de sizin de söylemiş olduğunuz gibi Akın Bey, Diarra'ydı. E, Diarra'nın e, evet ilk on birde döneceğini düşünüyorum ama Nalepa'yı yedek olarak düşünmekteyim ben. Kadro işi şu şekilde olacağını düşünüyorum. Kalede Onurcan, sağ bek Hayrullah Bilazer, e, stoper tandemde Serkan Piçincioğlu ve yanında e, Diarra, sol bek ise Hüsamettin olacağını düşünüyorum. Orta saha ikilisi Mehmet Taş ve Erolcan Aktan'ın olacağını düşünmekteyim. Sol açık Caner Hüseyin Bağ, sağ açık ise Serginho'yu düşünüyorum. Forvet arkasında Eren, Forvet'te ise Balde olarak düşünmekteyim ben. E, kadroda belki Nalepa, Erolcan değişikliği olabilir mi? Ama hocanın e, Nalepa'ya direkt ilk on bir değil de ilerleyen dakikalarda e, şans vereceğini düşünüyorum. Çünkü e, Nalepa ve Erolcan arasında bir seçim yapacak olursak, evet Nalepa bir form yakalamıştı. Ama bu üç maçlık e, süreçte nasıl bir form grafiği sergileyecek? Bunu yarınki maçta hep beraber göreceğiz. Ama e, ilk on birde ben bizim herhangi bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Ama e, zor maç olacak. Çünkü e, Ankaraspor kapanan bir takım, ilk hedefleri gol yememek. E, yani Eskişehir Bandırma maçındaki şu an dakika seksen beş oldu. Hala iki bir. Yani bu şekilde ben bir e, mucize beklemiyorum açıkçası. Fut-, ama futbol sahada kazanılan bir oyun olduğu için e, tam sonuç ne olur? E, bir sıfır olabilir, iki sıfır olabilir, kazanırız ama kolay bir maç olacağını düşünmüyorum. Adana, Ankara e, çünkü ilk devre yarısında da bir sıfır öne geçmişlerdi. Evet, sayısız goller kaçırmıştık o maçta. bir bir yakaladık ama devamını getiremedik. Belki onun rövanşı olarak e, bugün yarınki maçta üç puan alır ve artık biz de saat on dokuzda oynanacak İstanbulspor, Samsunspor maçını bekleriz. Ee, umarım Samsunspor da oradan galibiyet ayrılır. Yani ben yorumları okuyorum. Ee, bizim yayınlarımızdan sonra yorumları tek tek okuyorum. Hep genelde e, Karadeniz havasında bir bütünlük hakim. Hep istediğimiz şeyleri yazıyorlar. Bazen e, bazı Giresunlu demeyeyim. E, çünkü onlar ya da bazı Samsunlar demeyeyim. E, çünkü onlar gerçek Samsunlar ya da gerçek Giresunlar olarak ben lanse etmiyorum. Çünkü e, Şehrinin takımını sahip çıkan herkes baş tacı olarak görüyorum ama e, buradaki tamamen bizim istediğimiz şey birbirine yakın en e, uzak değil. Yani Ankara ile Samsun arası kadar uzak değil Giresun arası. Yani Giresun daha yakın veya atıyorum İstanbul'la Giresun arası gibi değil Samsun'la Giresun arası. Birbirlerine çok yakın. yüz doksan kilometrelik bir şehirden bahsediyoruz. Yani ezeli, evet ezeli rekabet ama ebedi dostluk, bu altını tırnak, altını çizerek belirtelim tırnak arasında ebedi dostluktan bahsediyorsak ikimizin, iki takımın, iki şehrin e, taraftarlarının bir çatı altında toplanmasını ve bu çatının da Karadeniz olmasını çok istiyorum Akın Bey. Umarım bu yayınlar e, bazı kendini bilmezler diye tarif edeyim. Çünkü onlar e, bazı forumlardan da yazıyorlar işte Giresunlar çıkmasın kim çıkarsa çıksın veya Samsunlar çıkmasın kim çıkarsa çıksın. Samsun'da çıksın, Giresun'da çıksın. Yani e, hiç iki takımın Süper Lig'de görmedik. Yani oradaki havaları bilmiyoruz. Orada iki şehrin o günkü sirkülasyonunu hiç bilmiyoruz. Yani bunlar güzel şeyler. Yani bunlara engel olabilmek adına bize e, sosyal medya aracılığıyla da olsa bir e, gazeteci ünvanımız olduğu için biz bunları engellemek adına e, bir kamu görevi görüyoruz aslında. Kamu görevi yapıyoruz. Bunlar da umarım e, artık bilinçlenirler. Gözleri açılır diye düşünüyorum. Çünkü e, Karadeniz'de evet e, çok güzelmiş Karadeniz'de olmak. Ama e, herkes tabii ki memleketin takımına sahip çıksın. Bunda yani hemfikiriz ama birbirlerini kötüleyici ya da birbirlerini kırıcı cümleler e, hoş değil. Çünkü e, dediğim gibi şehrini sevebiliriz ama e, rakip takıma da her zaman respekt dediğimiz saygı var ya, o saygıyı sergilemeliyiz Akın Bey.
Ben e, tabii görüşlerinize aynen katılıyorum. Yarınki karşılaşmayla ilgili olarak, e, Giresunspor Ankaraspor karşılaşması ile ilgili olarak ben hazır e, konu açıldı. Ben de bir, bir iki cümle söyleyeyim. Eğer erken gol bulursa Giresunspor, Ankaraspor'un kilidini erken açar ise ben e, çok rahat bir galibiyet bekliyorum e, Yeşil Beyazlılardan. Çotanakların açık farklı bir galibiyet almaları da beni şaşırtmayacak. Yani e, üç dört farklı, hatta belki e, çok daha farklı olabiliyor. İşte Altay gitti Eskişehirspor'u beş sıfır yendi. Neden olmasın? Giresun'da Ankaraspor'u yenebilir. E, çok açık farklı, çok açık farklı bir galibiyet olursa hiç şaşırmayacağım.
Yani inşallah.
E, tabii e, golü erken bulmak şartıyla. Giresunspor e, çok e, erken gol bulabilirse bunu yapabilir. Ama Ankaraspor zaman geçtikçe gol yemediği takdirde direnci artacaktır. Ve e, tabii o dakikadan sonra da e, dakikalar ilerledikçe e, sahadaki gerilim artacaktır. İşte liderlikten kaynaklanan bir doğal gerilim de var. Bu anlaşılabilir bir durum. E, İnsanoğlunun e, psikolojisi içinde var olan bir durum bu. E, Giresunspor eğer erken gol bulamazsa e, sonlara doğru strese de girebilir. Daha önce e, ilk sezonun ikinci devrenin ilk karşılaşmasında böyle bir e, şey yaşadı biliyorsunuz. Son dakikalarda atılan bir golle galip geldi ve üstelik de e, o ger- gerginlikte Nalepa'nın ve şeyin de Diarra'nın da gereksiz kırmızı kartlarına ve işte cezalar aldıklarını da gördük.
Evet.
Bedelleri ağır olabiliyor bazen. Futbolcuların da dikkatli olması lazım, sakin olması lazım.
Evet.
Şampiyon takım gibi oynaması lazım. E, ben
Aslında evet. Aslında Balıkesir maçında şöyle bir şey değineceğim Akın Bey. Yani aslında evet, seksen sekize kadar sizin de belirttiğiniz gibi bir liderlik, e, lider olmanın getirmiş olduğu bir ağırlık vardı. Ama gol attıktan sonra e, biz yani herhangi bir, bir e, gerilim hissetmedik. Yani o tamamen dedim, ne, ne derler? Futbolcunun e, çok basitçe bir hatası. Bunu Erzurum Kayseri maçında Erzurumsporlu Akah'ta gösterdi. Kadro dışı bırakıldı biliyorsunuz. Sporlu Fernando yaptı. E, kadro dışı bırakıldı. Yani bunlar aslında kadro dışı bırakılacak şeyler ama biz orada bir art niyet bu, görmüyoruz. İki taraf, yani Diarra'da da ve Nalepa'da da. Yani Diarra'nın yapmış olduğu tamamen gereksizdi ve cezasını çekti. Tamamen tekrar bu hataya düşeceğini hiç futbolcumuzun sanmıyorum. Dediğiniz gibi umarım e, kilit çok geç açılmaz. Yani erken açılır ama erken açılırsa da bizim geri hattında, yani defans hattında açık vermememiz lazım. Çünkü Ayup gibi, Olatunbosun gibi e, çok hızlı futbolcuları var. Yani e, bunlar ne zaman ne yapacağı belli olmayacak e, süratli futbolcular. Yani biz bunlara açık vermemeliyiz. E, güzel futbol bekliyor muyum diye soracaksınız. Güzel futbol e, şu an için güzel futboldan ziyade biz her maça final gözüyle bakıyoruz. Altı final haftamız kaldı olarak görüyor, görüyorum ben. E, pardon yani beş beş final haftamız olarak görüyorum. Yani on sekiz puanı yaptığımız takdirde, on, on beş puan e, yaptığımız takdirde ya da üç beraberlik aldığımız takdirde, yani iki beraberlik aldığımız on yedi on sekiz puan yaptığımız takdirde biz direkt üst lige çıkacağımız, bu matematik hesaplarımız bu yöndeydi. Veya hiç direkt peş peşe altı final haftasında kazandığımız takdirde on sekiz puan yaptığımız takdirde e, üst lige çıkacağımızı düşünüyoruz. Bunlar da e, yani kolay maç yoktur ama kağıt üzerinde e, istatistik olarak kolay bir maç olarak görünmekte Ankaraspor maçı. E, bu maçı da kayıpsız atlatarak e, umarım hafta içerisinde oynanacak Adanaspor maçında da istediğimiz sonucu alarak evimize e, rahat bir şekilde döneriz.
evet, sonra da Altay maçı var. E, tabii bunlar hep arka arkaya. E, bakalım ne olacak. Değerli izleyiciler, Giresunspor Ankaraspor karşılaşmasını değerli dostumuz Murat Ümit Uzun da gazeteci arkadaşımızla değerlendirdik. Yarın maç oynanacak ve hemen pazar günü de Allah nasip ederse bir maç sonrası yayını yapacağız. Maçın sonrasında tabii şey de bitmiş olacak. Ligdeki diğer önemli maçlar da bu akşam e, oynanacak olan Altay Adana Demirspor ve e, Adana Demirspor Altay, özür dilerim, ve e, yarın akşam oynanacak olan İstanbulspor Samsunspor karşılaşmaları da sona ermiş olacak. E, dolayısıyla da bir tablo, e, bu haftanın tablosu da iyi kötü bir ortaya çıkmış olacak. Bir genel değerlendirme yapma fırsatı bulacağız. E, ben Murat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bir son sözlerini de alalım.
Ben teşekkür ederim.
Ondan sonra e, yayınımızı kapatalım.
Akın Bey, ben teşekkür ederim. E, bu fırsatı bana verdiğiniz için e, ve bizi izleyenlere de hayırlı akşamlar diliyorum. E, kanal dediğimiz gibi e, kanala abone olmalarını istiyoruz herkesin. E, çünkü e, onlarla her şey daha güzel. Sayı geldikçe e, bizler için de hem mutluluk oluyor. Dediğim gibi e, herkes memleketinin takımını tutsun ama e, kimse kimsenin de kalbini kırmasın istiyorum. E, hep tekrarlıyorum, ezeli rekabet ama ebedi dostluk kavramını unutmayalım. Umarım e, bir Giresunspor taraftarı olarak, e, Giresun'un gazeteci olarak bu akşamki İstanbulspor, Samsunspor maçında da Samsunspor'a başarılar diliyorum. E, umarım üç puanı alan taraf kırmızı beyazlı Karadeniz temsilcisi Samsunspor olur. Yarın da yeşil beyaz temsilcimiz Giresunspor'da üç puan alarak e, bizleri ve tüm Giresunspor'u sevenleri mutluluğa boğar diyorum Akın Bey.
Evet, biz de e, bu iyi dileklere aynen katılıyoruz. E, Çotanaklara başarılar diliyorum Ankaraspor karşısında. Ya gerçekten ilginç. Giresunspor Ankaraspor'la oynuyor. E, Samsunspor da İstanbulspor'la oynuyor. Aslına baktığınızda Türkiye'nin en büyük iki şehrinin takımıyla iki Karadeniz kenti e, kapışacak.
Evet.
Ama bunlar e, İstanbulspor'un da Ankaraspor'un da doğru düzgün baksanız taraftarı yok. E, bir e, Türk futboluna katabilecekleri bu anlamda bir e, seyir zevki yok. E, oysa e, Giresunspor'un, Samsunspor'un, işte e, Orduspor'un, e, işte e, sadece Karadeniz takımlarını saymayalım, e, diğer e, kent Spor'un, evet, Eskişehirspor'un, e, Altay'ın, Adana Demirspor'un e, katacağı çok şey var.
Rizespor'un, Kocaelispor'un, Sakaryaspor'un. Evet.
Süper Lig'e e, şehir takımları gelsin. E, daha heyecanlı, daha güzel maçlar olsun, daha çok seyircinin olduğu, daha çok izlenen e, maçlar olsun. E, ve Anadolu'ya da futbol ateşi, Anadolu'da da futbol ateşi bir an evvel yansın. Bu da Karadeniz'den başlasın müsaadenizle. E, onun için de e, yarın e, Giresunspor'a, e, Ankaraspor maçında ben başarılar diliyorum.
İnşallah.
Samsunspor'a tabii ki İstanbulspor karşısında başarılar diliyoruz. Bizi izleyen herkese e, teşekkür ederek e, yayınımıza burada son veriyor. E, bu arada dün e, Kandil gecesiydi. E, geç, geçmiş kandilimizi de tebrik ediyorum değerli izleyiciler.
Evet. Biz, biz de kutluyoruz.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak bugünkü yayınımı kapatıyorum efendim.